Evet canım.
Müjdat Bey, e, Cennet Mahallesi dizisinde e, Yunus karakteri komisere sorduğu komik sorular vardı. Bu soruları siz mi hazırlıyordunuz yoksa senaryo gereği miydi?
Ben hazırlıyordum. Bir gün evvelden e, Zeki'ye de telefonla bildiriyordum ama gene e, gülüyorduk çekerken yani. Allah rahmet eylesin. Zeki Alasya çok büyük bir komedyendi. O, onun yokluğunu hep hissediyoruz. E, çok çok değerliydi. Çok sevgili bir dostumdu. Geceden hazırlıyordum. Ertesi gün çekiyorduk.
Peki bunlara tepkisi neydi? Söylediğinizde o da orada gülüyor muydu yoksa?
O, o yok. O sinirlenmeye oynayacağı için gülmüyordu tabii. Sonra çekim bitince gülüyorduk. Evet.
Tamam, sıkıntı yok. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol hayatım.
Vakit ayırdığınız için.
Teşekkür ederim.